Suç ve Ceza. Yazan Dostoyevski. Derleyen Meryem İlbaş Arabacı. Kitabın baş kahramanı olan Raskolnikov, Rusya'nın St. Petersburg şehrinde hukuk fakültesinde okuyan başarılı bir öğrencidir. Fakir olduğundan yaşamını ve öğretimini devam ettirmekte oldukça zorlanır ve hukuk fakültesini bırakmak zorunda kalır. Yaşadığı hayat iç dünyasında kalıcı zararlar vermeye başlar ve kendi içinde birçok çelişkiye düşmeye başlar. Okumak için geldiği St. Petersburg şehrinde kirasını ödeyemez. Yakınlarda bulunan, asla kimsenin sevmediği tefeci kadına giderek saatini satar. Karşılığında almış olduğu parayla da meyhaneye gider. Bir yandan içerken diğer yandan meyhanedeki insanların hayatları içini daha da karartır. Fakirlerle zenginler arasında acımasız ayrıma bir anlam veremez. Raskolnikov içindeki çatışmalara daha fazla dayanamaz ve içindeki şeytana kulak vererek eline bir balta alarak tefeci kadının evine gider. Baltayı kadının kafasına indirerek onu orada öldürür. Tam bu sırada yaşlı kadının kız kardeşi gelir ve Raskolnikov o anda onu da öldürür. Tefeci kadının kötülüğünün yanında bir masumun ölmesi pek mühim değildir. Ne yapacağını bilmeden Raskolnikov birkaç altını alarak oradan uzaklaşır. İşlediği cinayet sonrası Raskolnikov'un durumu daha da kötüye gider. Bir zamanlar iç çelişkiler yaşamasına neden olan şeytan ortadan kaybolmuş ama ondan daha da kötü olan vicdan azabı gelmiştir. Duyduğu pişmanlıklar ve iç çekişmeler Raskolnikov'u iyice yorgun düşürür ve hastalanır. İmdadına en yakın arkadaşı olan Razumikin yetişir. Ona yardımcı olur, doktor bulur ve elinden gelen her şeyi yapar. Raskolnikov'un kötüye giden durumuna bir de şüphecilik ve korku eklenir. Sürekli birilerinin onu izlediğini düşünür. Cinayeti birilerinin görmüş olduğu veya en azından onun yaptığını bildiğini düşünür. Bu tedirginlik onun durumunu daha da kötüye sürükler. Raskolnikov bu duruma daha fazla dayanamaz ve işlediği cinayeti Sonya'ya anlatır. Ardından polise teslim olur ve cezasını çekmek üzere hapse gönderilir.